Senin anan vahşi bak, analı kızlı fotoğraf gibi bak. Senin ananı evden çıkardık. Zaten eve girip girip çıkıp duruyordu. Doğurup doğurup kaçıyordu. Erkek kardeşlerin de senin gibi vahşi. Evet. Onun için öyle oldu. Bak, fotoğrafa uygun oldu bak. Kendin çıktın buraya bak. Ben çıkarmadım seni oraya. Bravo kedi. Anan da kuş avlıyor işte. O vahşi kedi, vahşi kedi dediğim atası senin annen. Anladın mı? Senin beyaz ağırlıklı annen, o kahverengi siyah ağırlıklı. Senin beyazların çok, onun kahverengi tonları çok. Merak etmek isteyen diğer videolara baksın. Anası buradayken. O zaman ben erkek kedilerin bu kadar şey yapacağını tahmin etmemiştim. Onun için onlara izin vermiştim annesi hamileyken. Değil mi kedi? Sen bunun akrabası değilsin. Senin akraban başka. Bak, fotoğraf analizi, kedi analizi, bak ve tarihi. Bravo. Şu an 4 kedi var bak. Bravo kedi, bravo. İyi ki kızışman geçti gözüküyor bak, bravo. Yoksa halimiz duman olurdu bu. Kızıştı kızıştı kapıdan çıktı. Kızışması geçtiğine göre bu dışarıda hamile kaldı geldi. Ama evin yolunu buldu.